Selam YouTube, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bugün videolarda biraz geç kaldım farkındayım ama bunun bir sebebi var. E, dün Carlos'la sürekli öldüğümüz onuncu bölümde e, belirli bir noktadan sonra kayıt almadan oynadığımı fark ettim ve serimizde bir tutarsızlık oluştu. E, bu sebepten ötürü oyuna baştan başlamak zorunda kaldım bugün. Baştan başlayıp her yeri geçip kayıtsız olarak e, takıldığımız noktaya, yani sürekli öldüğümüz noktaya ve kayıt almayı unuttuğum noktaya tekrar geldim. O bölgeyi kaydettim ve şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Ne yapmıştık en son Jill ile? Bakalım. Ben de tam hatırlamıyorum açıkçası. Burayı ayarlamışız. Tamam. Carlos aşıyı Jill'e vermişti. Jill uyandı. Ondan sonra hastanenin iç kısmını hallettik. Şimdi evet. Bu kapıyı da açtık. Buradan devam ediyoruz. Doğrudur. Haritamıza bakıyoruz. Herhangi bir kırmızı alan yok. İkinci katta, birinci katta. Tamam. Ne olarak geçiyor buranın adı? Hospital hala. Burası kırmızı. Hospital.
Oh, this must be the way underground.
Hmm, evet. Explosive B. Yine ses geliyor. Sanırım burada bir yerde mister Charlie var. Klik, klik, klik. Siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Muhtemelen duyarsınız. Kulaklık kullandığım için gayet net duyabiliyorum. Burada değil. Evet. İşte burada. Ben tabii yine kırmıyorum. Siz yerini belirleyin. Tam burası. Umbrella'nın kamyonu.
<clears throat> Burada bir şey yok. Zaten haritada mavi olarak işaretlenmiş. Tamam, asansörle platformu indirdik.
How is it no one in the hospital ever noticed all this?
Evet, hastanedeki kimse nasıl olur da e, bütün bunları fark etmez diye bir yorum yaptı Jill. Burada yine bir panel var. <clears throat> Ona dokunmadan önce etrafı iyice bir gezelim. Bakıyoruz. Tamam, başka da bir şey yok. Mavi. Evet, sakin, sakin. Hadi kızım yaparsın. Evet. <laughs> Ha, tamam. Bu ufak bölümü sanırım kullanacağız. Kapıdan giriyoruz ve kendimizi hip pouch bulurken buluyoruz. Hip pouch bulurken bulmak. Evet. Neyse, inventörümüz genişlemiş oldu böylece. Notumuzu okuyoruz. Tamam. Şu yanımızda dursun. Ne olacağı bilinmez. Bunu atalım. E, daha doğrusu üzerine ekliyor mu? Ekledi. Tamam, kalanını atalım. Mermi, shotgun mermisi oluşturmak için şimdilik on dokuz tane artı altı tane namlu da var. Silahın içinde var. Burası açılmıyor. Ve bir dakika, şu Carlos'ta nasıldı? Eee gibi bir sesti sanırım. Jill ne yapıyor? Ha. Aynı. üç aşağı beş yukarı. Aynı tepkiyi veriyor ikisi de. Böyle geniş bir alana geliyoruz. Evet. Ne yapıyor orada? Bu adama iyice gıcık olmaya başladım. Hop. Ah, aldığımı geri koyacaktım ama. Bu aktif değil.
Burada insanlar ölmüş. Yukarı çıkıyoruz sanırım. Ve sigortalar patladı.
I must admit, I respect your tenacity. But I'm afraid our games end here.
Ugh, you think this is over?
Evet, sanırım Jill de en az benim kadar herife gıcık oluyor. Hop. Bu ne be? Ha, bu çıplaklar. Başladı mı çıplaklar? üç shotgun mermisi. Wow. Bayağı dayanıklı çıktı. Platformu indirdik. Tekrar çıkarıyoruz. Sigorta bulacağız sanırım. Sigortayı bulduktan sonra şu bölümden devam edeceğiz. Kutularımızı kırıyoruz. Kutucuklar. Oyunun her yerinde düzenli şekilde kutular var. üç yazıyor üstünde. Birden fazla bulacağız o zaman. Aynen. Ha, okumamışım. Evet, üç tane var. Devam ediyoruz aşağıya. Hmm. Bir konteynerin içine girdik. Çok karanlıktı ama Jill asla korkmuyordu. Oha! Şşt, görmedim bile ya. Gel. He, bunlar için tabanca kullanabilirim aslında. Shotgun. Da ne çıkacağını bilmiyorum. Neyse, shotgun dursun. Burada bir platform daha var. Yukarıya çıkıyor mu? Herhangi bir panel yok. Hoppala. Başımıza yıkılmasa iyi burası. Yukarıdan kocaman bir konteyner düştü. Yolumuzu kapattı. Demek ki buradan gideceğiz. İşte bu.
Oh, a dead end. No, wait.
Dead end değil.
Şurada bir şey var. Hop. Yine o ses. Selam mister Charlie. Diğer mister Charlie oyuncağımızı da bulduk. Bölgeyi gösteriyorum haritadan. Bu hangara indik, indikten sonra ee, şuradan indik. Oradan gitmeyi denedik. Sigortalar patladı. Yukarı çıktık. Ya kısacası şu aradan geçtikten sonra hemen sağda. Niye o kadar uzattıysam. <laughs> Burada bir platform daha var. İndirelim bakalım. Bir de buradan yol gidiyor. Ha, yiyebileceğimiz bir şey. Tamam. Burada bir kapı var. Platformu indirdik. Aha, orada bir... Evet. Ha, şuradan aradan geçmiştik. Burası kapalıydı çünkü bu platform yukarıdaydı. Şimdi onu indirmiş olduk. Shortcut mı oldu yani, kısa kestirme mi açtık? Şuraya bir bakalım. Niye koşuyorsunuz ya? Ne? Neden ısrar ediyorsun? Bir adama dört shotgun mermisi harcamak. Peki. Bir not var. Hastaneden buraya mı getirilmiş bunlar? Evet, bu açılmayan kapı. Tamam. Tamam, fazlalıkları bırakalım hazır gelmişken. Şunu bırakalım. Bunu bırakalım. Aşağı iniyoruz. Açtığımız kestirmeye girelim. Şurada bir Evet. Bu ne? Shotgun Shell Holder. Güzel. Şey mi bu? Daha fazla mermi mi alacak? Hemen takıyoruz. Bir dakika. Custom part for the M three shotgun allows for faster reload speeds. Ha, daha hızlı ee, dolum sağlamak için <clears throat> kullanılacak. Hemen takalım. <clears throat> Pardon. Burada başka bir şey yok. Buranın açılması da pek bir şey ifade etmiyor çünkü orada bir ara var. Tekrar çıkaralım yukarıya. Mermi bulduk. <clears throat> Tekrar pardon. Burası neresiydi? Şuradan geldik. Burada bir platform var. Buna basıyoruz. Platform yukarı kalkıyor. Tam tahmin ettiğim gibi. Buradan bir yol gidiyor. Burada bir şey var mı? High grade gunpowder. Bakalım. Tamam, diğerini bulunca. Bu ne? Oha, o ses ne? Evet, bunun içinde bir şey var. Kesin şuraya gideriz çıkar. Ben şunu hazır edeyim de. Hatta bunu. Peki. Kabul. Hmm, kalabalıklarda bayağı işe yarıyor. Bir sigortamız daha var. Alalım. Al al al. Oo, etti iki. Hop. Işıklar gitti. Şunun içine bakalım. Oradan bir şey çıkmayacak sanırım. Sadece ses geliyormuş. Fake yaptılar. Oradan geleceğini sanıp oraya odaklanırken burası açılıyor. Evet. Yo. Orası da açılıyor. Sen mi? Hoş geldin. Aç ağzını. Ham yap bakayım. Aç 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 aç. Altı mermi. Bir zahmet öl lütfen ya.
Burada bir şey yok mu? Bu var. Burası hala kırmızı görünüyor. Tüh. Şuradakini almış mıydık? Sigortayı aldık tabii ki. E nereye gitmedik? Nereye gitmedik? Şuradan indik. Bunu aldık. Kaç sigortamız var? İki tane. Hemen shotgun mermisi yapıyoruz. Süper. Bir tane kalmış. Tamam. Gitmediğimiz yer. Gitmediğimiz yer. Allah Allah. Ben bir tanesini yanlışlıkla kaldırdım mı? Bir ve üç yo. O zaman almadığım bir tane sigorta mevcut. Nereden almadım? Hemen bakıyoruz. Çünkü gidecek bir yer kalmadı başka. Yanılıyor muyum? Burası değil. Oradan aşağı iniyorsun. Buradan bir tane aldık. Nerede? Şuradan aldık. Ee, peki aşağı inelim. Buranın içinde miydi? Hayır değil. Burada bir kapı var. Ha buradan. Evet. Buradan gitmedik. Gunpowder. Gel. E normalde üç mermide ölüyor bunlar. Bir tanesini başının üstünden sallamış olduk. Evet. Son sigortamız da burada.
All right, here goes.
Ne oldu? Pardon. Harita. Tamam, mavi. Bıraktığımız bir şey de yok. Devam ediyoruz.
Bunu bırakalım. Şunu bırakalım mı? Magnum. Yani şimdilik oyunun sonunda genelde Magnum lazım olur. Son boss'ta falan kullanırım ben hep. Ah. Nasıl yani? Çekil. Ya bunlardan uzak durmak, uzaktan ateş etmek bir şey ifade etmiyor. Çünkü e, size saldırabiliyorlar uzaktan da. Herhangi bir sıralaması yok sanırım. Kendi doğru takıyor zaten. Tamam. Yukarıya çıkıyoruz. Tabii ki yok. Neydi adı?
Shit, he got away.
Nikolay mıydı?
What was he doing in here?
<clears throat> Daktilo. Extended Barrel Mag. Magnum. Uzun namlu. Hemen takalım. Başka bir şey var mı burada? Bu var. Dur şunu takayım. Tamam. Neymiş? Unfinished Activity Log.
Evet, görev bildirimi gibi bir şey bu ya da e, evet öyle bir şey. Saatleriyle neler yapıldığı sırayla yazılmış. İki tane Stars ekibi üyesi var diyor. Bir tanesi erkek, enfekte olmuş. E, Brad'den bahsediyor. Diğeri de biziz. Biyolojik silah onu takip ediyordu, takipte diyor. Vesaire vesaire, tamam. Cutscene.
Jill.
Hmm.
Tyrell.
Tyrell de geldi.
I got through. They're willing to negotiate. Ah! They'll call off the strike if, and this is one big ass if, we can deliver the vaccine to them before they launch.
Yaralanmış sanırım.
How long do we have?
Hours, maybe.
Then let's not waste one more second.
This way.
Evet, hükümet e, eğer onlara tedaviyi, aşıyı e, zamanında ulaştırabilirsek atağı, yani saldırıyı geri çekeceklerini söylemişler. Yani Raccoon City'yi, Raccoon şehrini havaya uçurmayacaklarını belirtmişler. O zaman şimdi aşıyı bulmak için yola koyuluyoruz. Bakalım yetişebilecek miyiz?
We'll find the vaccine up ahead.
Hı hı. Aşıyı ileride bulacağız diyor.
Sure you don't need to stop?
Stop and do what? I got your back.
Kondisyonu pek iyi değil. Oğlum havada mı duruyorsun lan?
All right, let's get this done.
Peygamber misin oğlum? Uçuyor herif. Ayda geldi yine.
No! Keep going. We're almost there. No!
Git. Tyrell. Ben Fero buna çok üzülecek.
Shit!
Ben Fero'nun zenci kardeşi gitti.
Tamamdır. Hop. Steril ediliyoruz sanırım.
A state of emergency. A partial lockdown will be in effect.
Yok.
Employees are advised to carry an override key at all times until evacuation.
Burası kilitli. Ölü. Buradan bir yol gidiyor. Şuraya bakalım. <clears throat> Safe room. Yihi. Attention Nest two employees. Nest ikiymiş buranın adı. Burası sanırım artık e, laboratuvar bölümü. Ya bütün Resident Evil oyunlarında neden son artık böyle oyunun sonunda hep laboratuvar, böyle gizli laboratuvar, gizli deneylerin yapıldığı yere gidiyoruz. Kırmızı görünüyor. Hala bir şey alacağız sanırım. Evet. Aldık. Kırmızı bitkimiz yok. Birleştirebileceğimiz yeşiller birikti. Shotgun. Oyunun bu noktasından sonra artık shotgun çok lazım olur diye düşünüyorum. O yüzden sürekli shotgun mermisi yapıyorum. Evet YouTube bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.